İkramiyeler, hediyeler anlamını ifade eder. Bu geceye bu adın verilmesi Allah'ın ihsanlarının, bağış ve rahmetinin bol olduğu, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem bizzat rağbet ettiği bir gece olması sebebiyledir. Bu gece ibadetle geçirmek, bu geceyi ibadetle geçirmek büyük sevaptır. Şu beş gecede yapılan dua geri çevrilmez. Regaib gecesi, Şaban'ın on beşinci gecesi, Cuma gecesi, Ramazan bayramı ve Kurban bayramı gecesi. Bu gece Hazreti Amine validemizin radıyallahu anh, Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerine hamileliğini fark ettiği gece olduğu rivayet edilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz üç ayların başlangıcında buyururlardı ki: Allahümme barik lena Recebe ve Şabana ve belliğna Ramazan. Allah'ım Recep'i ve Şaban'ı bizim için bereketli kıl ve bizi Ramazan'a kavuştur. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem şu ifadeleri, bu aylara verilen önemi bakın nasıl ortaya koyuyor. Recep Allahü Teala Hazretleri'nin ayıdır. Şaban benim ayımdır. Ramazan da ümmetimin ayıdır. Üç dua vardır ki bunlar kabul edilir. Bunda hiç şüphe yoktur. Mazlumun duası, yolcunun duası, babanın evladına duası. Rabbim duaları kabul edilenlerden eylesin inşallah cümlemizi. Şimdi mukaddes kardeşimizi huzurlarınıza davet ediyorum. Yetim Kız ilahisiyle inşallah alkışlarınızla mukaddes kardeşimiz.